Alo Meral.
Efendim? Ay Zehra abla ya yapma şunu ya, midem bulanıyor. Ay. Öf.
Kız ne yapayım? Tuvaletten arıyorum her seferinde. Herkesin içinde mi sorayım yani parayı aldın mı diye?
Hallettim. Yarın sana veririm.
Oh ne güzel be. Ya insan bir arar, ablacığım der. Panik yapma, hamilesin. Bak parayı çaldım der. Oh hiç.
Mecbur kalmasaydım yapmazdım, tamam mı? Neyse kapatıyorum. Parayı sana getiririm.
Sen parayı marayı bana getirme. Ben gelip alırım. Maazallah parayı düşüreceksin. Rezilimiz çıkacak. Ayrıca da bak her şey düzene giriyor ya. Her şey harika olacak. Azimli olacaksın bu işlerde. Azimli ol. Tamam mı? Hadi.
Ne yaptım ben ya? Ya ne yaptım?